Ya ben pet shop'tayken elektrikçiydim, anlarım bu işlerden. Evet bak şurası kopmuş, ben tutuyorum. Heh, bas bakayım. Anam.
Evet arkadaşlar, bugün komik videolar izleyeceğiz. Ee, yani en komik kedi videoları ve konuşan kediler. E, hepiniz küçükken izlemişsinizdir. Ben e, bunu ilk izlemeye başladığımda dörtleri beşleri vardı. Neyse hemen uzatmadan videoya geçelim. Siz de abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Komik videolarımız da gelecek arkadaşlar.
Hey keçi boynuzu.
Ne var kedi?
Boynuzların nerede senin?
Ee sana ne?
Saman ye.
Oy, niye ki?
Hey babiş, bugün bana ne aldın?
Hop hava gazı.
Kötü baba, annemi seviyorum ben.
Uy çok sıkıştım, en iyisi şuraya yapayım.
Lan dikkatli ol lan, kedi ne yapacak?
Aa baba kuyu kazıyor. Hey baba, bu kuyu çok pis kokuyor. E, en iyisi gidip başka bir yere kazalım.
Lan o senin koyun.
Ey Allah'ım yarabbim.
O senin koyun kardeş.
Muhittin, en çok anneni mi seviyorsun babanı mı?
Lan oğlum bir bitmediniz lan, bir bitmediniz.
Ay,
Lan sorması güzel bir şey yapma şunu.
Herkes bana aynı soruyu soruyor, gıcık oluyorum lan.
Bu ne ya?
Allah.
Ay anam, ay robot fare, zombi salatalık.
ay Sarman ne yaptın? Pis kokutmuşsun buraları hep.
Lan oğlum ne yapıyorsun, o bir şey yapmamış.
Ulan senden geliyor pırtlak Necati.
Bırtlak. Bırtlak bırtlak.
Aman da aman.
Uy.
Annesinin güzeli.
Lan seviyor seni
Ya bir gıcık oldum ha.
Aman da benim oğlum.
işte, ne istiyorsun?
Çek elini ayağını.
Hanimiş benim oğlum.
Vallahi kapacağım bir tarafını şimdi ha. Yürü git.
Oy.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oha sahip, görmüyor musun? Rekora gidiyorum. E, şu yeşil meyveleri düşürmemem lazım. Uy, uy.
Kend, kendimi düşünmemem lazım.
Minnoş düşeceksin.
Sahip şu yeşil meyveleri düşürmem lazım. Heh, düşürdüm.
Bir kere de adını öğrenin şu. Bilmiyorum pi.
Gemi batıyor, canlı seven kaçsın. Uy anam lan formdan düşmüşüm.
Lan.
E, biraz daha patates yemem lazım.
Lan patates yersen iyice düşersin.
Hı.
Oha çok eğlenceli.
Batarsın iyice.
Çekil kenara baba, ben de yapacağım.
Sonra sonra şeyler onu yer işte.
Ay ay kafam bana tutturun.
Mahvederler.
Aa hamsi, şunlara bak. Ey, karnım da çok acıktı. Şunlardan bir tanesini... Ay, ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun balık? Beni öpmeye mi çalışıyor acaba? Ya, görmüyor musun? Patimi ıslattın. Ay, bu balıklar niye kaçmıyor anlamadım. Ay, ay sahip. Ay, az kalsın beni yiyecekti ya. Ay. Hey, sahip şu topu versene. Ey, sahip şu to, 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 topu diyor. Başım, başım sahip topu to, to, to. Ne oluyor ya?
Sen toto toto diyor bu.
Ya bu bizim sahip çok yoruluyor. Ben de ona yardım ediyorum.
Oğlum böyle yapılmaz lan, sen niye yardım ediyorsun?
Böyle işte bir şeyler yapıyordu suyla.
Pih.
İşte şöyle atalım.
Sen anca
Güzel. Oldu mu? Oldu.
yol göstermeye ona yardım et bence.
Hey, uyuz köpek, sana gününü göstereceğim.
Oy yine mi sen?
Lan kurtmuş bu köpek.
Yakalayamaz ki. Sarman Efendi, ödevler bitti mi?
Köpek kurda benziyordu az kalsın.
Sana ne ya benim ödevimden? Bitecek o ödevler. Aa, yeter artık. Gel buraya, kaçma.
Ay ne oluyor ya?
Ayağım. Ay, ay, anam, ay, ay, ne oluyor be?
Lan telefonu. Senin belanı.
Lütfen dikkat.
Oy, o ne ya?
Uçağımızda evcil hayvan kaçmıştır.
Oğlum bir tek evcil hayvan sen varsın deli.
Evcil hayvan mı kaçmış?
Lütfen panik yapmayalım ve uçuş görevlisine haber verelim.
Lan herkes sana bakıyor, görmüyor musun?
Ya ben şu anda çok panik yaptım. Kesin köpek kaçmıştır.
Kör.
Kime haber versem acaba? Herkes niye bana bakıyor?
Sayın yolcular, kedimiz bulunmuştur.
Oh be, kediymiş. Çok rahatladım.
Gerizekalı.
Pamuk seni
Kafasız.
Söyle aşkım.
şey şövalye ilan ediyorum.
Ay Allah cezanı versin
Oy.
Lan en azından kraliçenin
Selami. Bu mu senin romantizmin?
E, ne oldu ki?
şeyi ilan etti koruması. Pih.
Güllere bayılırım. Tadı da çok güzel oluyor.
Lan onlar yeme... Yeme canlı olmayan sandığını, gelir başına sandığını.
Oy anam sahip sahip neredesin? Çabuk gel. Ev yıkılıyor.
Ne diyorsun Duman, tuvaletteyim.
Hey Allah'ım yarabbim, birisi itfaiyeyi arasın. E, birazdan düşeceğim buradan, kafayı gözü yarayacağım. E, oy anam.
Pih. Kedinin aklına da dokuz canlı kediler
Hey, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bileyim mama kabına benziyor.
atlamak hallerine gelmiyor.
Hayır, masa saati bu. Bak gördün mü?
Ha çok eğlenceli.
Bak. Ney? Bu köpek benim evimi ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi görürsün köpek. Ay, çık oradan.
Aha ne yapıyor lan köpeğe?
Benim evim burası. İkisi de benim bunların. Dubleks yapacağım ben bunları.
Sen anca bu sen anca nuplex yaparsın.
Hey tırmık baksana. Ne var? Bugün parka gider miyiz ne dersin? Hey Allah'ım yarabbim ta... Lan biraz ciddi ol, kalıbının adamı ol ya. Öf, yandaki kedileri korkutmaya gidiyoruz. Sonra da parka gideriz. Allah'ım bana sabır ver.
Onun bu evcilleştirilmiş
Hop buradayım.
Oy gözüm.
köpek.
Zeki çocuk beni mi yakalayacaksın?
Parka gitmek istiyorsa
Seni var ya seni.
Hop.
evcilleştirilmiş köpek. Zekayı çalıştır biraz.
Ya ablacığım bak Mart ayındayız. Şimdi beş dakika şuradan bir arkadaşa bakıp geleceğim hemen.
Hayır.
Oy anam oy oy oy. Hayvan haklarına saldırıyorlar burada. Yetişin komşular.
Sonra karşıma yirmi metre boyunda bir canavar çıktı.
Bak sen yirmi metre.
Ya o on metre boyunda bir canavar çıktı, sonra gittim onun kafasına kafasına böyle.
Ya bir sus.
Vay anam.
Sen anca dinozorla vurmuşsun.
Lan oğlum gelme lan. Oğlum bu ne ya?
Ana bu muymuş lan canavar?
Fare misin dinozor musun anlamadım. E çekil git. E çekil git.
Oğlum bu geri geri gidiyor bu. Nereye gittiğini bilmiyor bu tam.
İyice Jurassic Park'a döndü burası ha. Ay, oy, kızdı herhalde.
<laughs>
E sahip, e sahip yardım et.
Ya ben böyle değişik nesneleri görünce oy çok korkuyorum ya.
Do, re, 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 re nereye gittin lan? Oy, do, do çıktı buradan.
Oğlum o bozuk anlamıyor.
E sahip, bu piyano bozuk galiba. E, buradan ses çıkmıyor. Daha doğrusu nota çıkıyor ama bak, oy, ses nanay. Oğlum açsana kapıyı ya. Ey Allah'ım, bu oğlan delirdi iyice.
Oğlum buna ne maması verdiniz? Kartoket maması mı verdiniz?
Sabahtan beri burada yatıyorum. E, çok sıkıldım, birazcık kalkıp gezeyim en iyisi.
Noob maması mı verdiniz? Anlamıyorum ya.
E, e, birazcık kalkıp gezeyim. E, lan, oğlum ne oluyor lan? Kalkamıyorum.
Oğlum ne yapıyor?
E, şöyle sağdan, bak, soldan. E, lan. E, Galiba kuru mamayı fazla kaçırdım.
Tekir, mama yer misin?
Ne?
Sen anca patatesi yemeği falan baş, başka kaçırmışsın o kadar.
Yemez miyim? Hep buraya getirirsen çok memnun olurum. Vay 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 Selami, ne haber ya?
Oy, bu kim ya?
Ya ne kadar büyümüşsün kerata, tanıdın mı beni?
Bu kim ya Rakun Efendi? Pih.
Vallahi tanımadım, sen kimsin?
Ya dur sana bir sarılayım ben. <laughs> Canım benim ya.
Bu kim ya? Bu Rakun Mehmet'e benziyor git.
<laughs> Gel buraya gel gel.
Allah Allah, tanımıyorum ki ben seni.
Lan oğlum köyden Hüseyin dayını nasıl tanımazsın ya?
Lan hangi köyden?
Ya Arizona'dan işte.
Rakun Mehmet değil mi o?
Hı? Lan ne Arizona'sı oğlum, ne köyü lan, ne dayısı lan, ben seni tanımıyorum ki, nereden çıktın sen ya?
Lan Rakun Mehmet'tir o. Bir de Rakun köydür.
Ya yeğenim ben de diyorum böyle sarışın rakun olur mu ya? <laughs> Yanlış geldim ben galiba.
Sen sıça sıça gelmişsin.
Ha, yeni kutu mu aldınız?
<laughs> Yanlış gelmişsin lan o yüzden.
Hayır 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 Pamuk. Oğlum kutu görünce dayanamıyorsun değil mi ya? Çöp kutusu o.
E ne olmuş yani, ben de tam çöpçülük oynayacaktım. Ben bu akşam burada yatarım söyleyeyim.
Evet arkadaşlar iki dakika kaldı bitmesine.
Hey Sarman, ne yapıyorsunuz orada?
E, yok bir şey sahip, şakalaşıyoruz. Bak şimdi.
Uy ulan seni var ya şimdi.
Aferin evladım, güzel güzel oynayın bakayım.
Oy, oy.
Beşiktaş bitmedi mi işin?
E bitti bitti de e, birazcık kokulu oldu.
Ana bizim takım da Beşiktaş, ben Beşiktaş'ı tutuyorum.
Bir su dökmem lazım şuraya.
Siz neyi tutuyorsunuz arkadaşlar?
Şunu alabilirsem. Ya bu adam bu eve niye kedi kumu almıyor anlamıyorum bir türlü.
Yorumlar kapalıysa ben vallahi yorumları açamıyorum.
Bir şey mi dedim Beşiktaş?
O yüzden short videoları
Oğlum ne zaman çıkıyorsun?
Bir şey demedim de şunu bir türlü alamıyorum.
altına falan kapalı olmayan
Gıcık oldum ben buna.
Oğlum banyo mu yapıyorsun içeride? O sesler ne ya?
videolara, işte yorumları kapalı olmayan bir videolara atabilirsiniz o.
Ay böyle işin yapmıyorum artık, yapmıyorum. Bitti.
Benim şey yaptığım soruyu.
Ya sahip bir dur.
Sizin tuttuğunuz takım nedir?
Neler oldu millete?
Getir şu kuyruğunu. Evin her tarafını tüy yapmışsın. Her taraf tüyden geçilmiyor.
E ne yapayım yani?
Anca yat miskin miskin yat orada. Getir sırtını getir.
Hey Allah'ım.
Kafanı da kafanı uzat.
Oy ne oluyor ya?
Egzersiz yapıyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.